Vel kelimetu tayyibetu sadaka. Güzel söz. Kesinlikle buna dikkat etmeliyiz. Çirkin sözler, kaba sözler, ağır sözler Müslümanların dilinden silinmesi gerekir. Nezaketli olmak olmamız gerekir. Gerçekten çok kusurdur bu, çok ayıptır. Laik insanlar arasındaki o güzel kelimelerin kullanılması, diğer ümmetler, diğer milletler içinde böyle nezaketli e, konuşmaların olması ama Müslümanlar arasında, İslam toplumunda nezakete dayalı kelimelerin, cümlelerin, ifadelerin kaybolması büyük bir kusurdur. Ne olursa olsun. Hepiniz biliyorsunuz. Allah Celle Celaluhu Musa ve Harun aleyhisselamı Firavun gibi bir düşmana gönderirken emretmiş. فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا. Ona, o Firavun'a yumuşak sözle İslam'ı tebliğ edin. Özellikle ilişkilerimizde İslam tebliği söz konusu ise kim olursa olsun karşımızda nezaketli kelimeleri seçerek e, kalbi açacak kelimeler konuşmalıyız.